Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Roblox oynuyoruz arkadaşlar. Roblox'ta saklanmaç girdik. Ee, bu videoya arkadaşlar like atmayı unutmayın. Abone olun. Abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. O zaman hadi videoya geçelim. Şuraya çıkmam. üç yüz çıkmıyor. Arkadaşlar saklanmaçta bu yeni harita bildiğim kadar büyük ihtimalle yeni harita arkadaşlar bu büyük ihtimalle şuralar var mı? Güzel yer yok ya, bulamıyorum. Şuradan geçmiyorum ya. Ay işte. Arkadaş şu an ebe yerinden çıktı. Şu anda uzaklığı ebenin bize. Arkadaşlar şuradan süre. Tam böyle olsun, tamam. Ebe izleyelim gelelim. Ya arkadaşlar bu harita önceden vardı ya. Haritada eskiden şuralar çıkar, çıkabiliyorlardı arkadaşlar. İşte ben oralara bilmiyorum. Buralarda bir yerlerde bir tane düğme olacak, çıkıyorlar. Arkadaşlar şu an bize ebenin uzaklığı yedi yüz, sekiz yüz metre. Arkadaşlar rank videosu gelecek. Saat büyük ihtimalle akşam sekizde gelir rank videosu. Yani sabah atarım. Kardeşim adam orada. Arkadaşlar adam öldürmüyor. Burada adam var. He, burada da adam varmış. Şunun içinde çok adam var ama. Arkadaşlar bura nasıl, arkadaşlar bura nasıl giriyorlar ya? Vallahi bilmiyorum. Bunun büyük ihtimalle bir tane bir yerden girme yeri vardır. Oho arkadaşlar daha çok uzak ya.
Arkadaşlar ebe olunca bu karakteri veriyor. İşte bak buradan shop'a giriyoruz. elli Robux, iki yüz yirmi. Buradan işte karakter alabiliriz arkadaşlar. Ben de bu açık, bir de bu açık. Bir tane de şu yapışkanlı işte açık. Şarkı. on beş Robux'a arkadaşlar bu varmış. yirmi beş Robux'a bu varmış. Aa bak bunları alabilirim. Hatta şimdi alayım. Dur bir dakika. yüz seksen var. O güzel o pet. C R bende yüz seksen üç C R var. Bak arkadaşlar ne alabiliriz? yüz seksen T L. Arkadaşlar ben bunu almayı çok istiyorum ya. Arkadaşlar şunu almayı çok istiyorum ben. Golden Doge. Ee, bu dedim para. Buradan biz alalım. Ee, bunu alalım. Aldık gitti. Evet tamam. Şu an yanımıza çıkmaz lan. Oho kazandım. Ha. İşte bu. on kredi geldi. Abi bekleseydim iki yüz yapardım ha ben. on kredi on kredi veriyordu. Arkadaşlar bakalım hangi harita gelecek. Seçiliyor. And hand on bedroom. Bakalım kim seçilecek. Arkadaşlar aha ben oraya geçtim. Şimdi acaba arkamdan gelecek mi o? Pet. Evet seçildi. Aha arkamdan geliyor. Ama bu benim de yerim belli. Şuraya çıkacağım ben hızlıca, koş koş. Koş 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 koş. Koş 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 hadi oğlum koş. Bizden önce çıkanlar da var lan. Baba abi buraya çıkmak ne kadar zor ya.
Hadi hadi çıktım. Çıktım vallahi billahi çıktım. Hadi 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 hadi. yirmi dört saniyemiz kaldı, hadi çabuk çabuk. Oradaki altınlar benim. Hadi lan bay boş ver. Aha canım. Acı insan. Şunun üstüne çıkacağım. Hadi çıkalım, hadi çabuk çabuk çabuk. Aha aldım. Kredi aldım. Hmm. Sarı. Arkadaşlar şu an bunlar gidiyor. Bu niye böyle gidiyor lan? Bende mi öyle gözüküyor yoksa bu adam normalce koşuyor mu? Bende böyle gözüküyor büyük ihtimalle. Adam buraya geliyor. Arkadaşlar adam vallahi billahi da buraya geliyor hızlı. Şu an çıkıyor. Aha. Vallahi billahi da buraya geliyor. Kaç. Lan, lan, lan. Kaçın arkadaşlar, adam buraya geliyor. Aha bak şimdi onların hepsi atlayacak. İyi izleyin arkadaşlar. Aa geldi hadi be. Ebe geldi. Ben yine şuraya çıkacağım arkadaşlar. Şuradan da şuraya zıplayacağım. En güzel taktik neyi biliyor musunuz arkadaşlar? Bak şurada bir yerde pusacaksın. Ebe aşağı indirme, geri ebenin yerine gireceksiniz arkadaşlar. Hızlıca hızlıca çık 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 çık. Bir dakika, buraya geliyor. Buradan aşağı insem inmesem. Aha ebe yine buraya geliyor. Evet tek beni görüyor bence. Allah evet tek beni mi görüyor? Aha ebe orada. Şey nerede lan? Ah! Aba. Arkadaşlar. Arkadaşlar ben yanına düştüm yanlışlıkla. Aha. Ana. Aa, şu köşede dururum ben. Burada hiç kimse de ben. Bu ebe ben nereden biliyor lan? Bu nasıl yürüyor? Böyle yürüme şeklim var ya. Arkadaşlar maalesef yakalandık. Bir dakika, orada adam var. Ama yok başka. Ebe nerede? Siz burada.
Bak bayağı bir kişi yakaladı. dört kişi kaldı on bir kişiden. Yarısını yakaladı. Arkadaşlar benim ya ben şurada hata yaptım ya. Aşağı düştüm. yüz on beş. yüz dört. Nasıl giriyor lan? Ya adam oyunu güzel ya da hile. Allah kaybetti. Arkadaşlar bu üç kişiyi tebrik ediyoruz. Tek bunlar kaldı. Apo'dan, Fedekanis. Öyle onun ismini göremedim arkadaşlar. İnşallah hemen seçilir ya. Şu haritayı hiç sevmiyorum. Aa bak bunu. Aha bu haritayı güzel yine de. Bir şey olmaz. Oynarım ben bu haritayı. Arkadaşlar daha bak geçtim ben yine. Apo'dan. Arkadaşlar bu o öbür oyunda birinci olmuştu. Bu da birinci olmuş oldu. Hızlıca arkadaşlar buraya çıkıyoruz. Ay bunu alıyoruz. Şimdi arkadaşlar nereye gitsem ben şunun tepesine çıkmaya çalışacağım da buldum. Burada mıydı onun şeyi? Hı? Burada nerede? Burada da değildi. Neredeydi lan? Buradan yarısı buraya gidiyor. Niye? Şunun altında şey vardı arkadaşlar. Burada ne var? İyi. Bu ne abi ya?
Şu burası saklanabildik. Çok kötü bir yer. Bay bay. Bildik. Ebe nereye gidiyor? Arkadaşlar sandığım kadar ebe buraya giremiyor. O zaman bizim yere de giremez. Aha buraya geliyor. Allah ya da buraya geliyor. Hareket edelim. Hareket ediyorum arkadaşlar, görüyorsanız. Şuradayım. Şu. Nereye gidiyor lan bu? üç dakikamız kaldı arkadaşlar. üç dakika hayatta kalabilirsem. Arkadaşlar buraya nasıl giriyorlar? Yorumlarda söylerseniz ben de girebilirim. Bir de şu yukarıya. Yukarıya çıkma var da. İşte onun düğmesi. Ana. Lan dibimde duruyormuş. Buldum. Ebe sayesinde buldum arkadaşlar. Burada. Rahat. Mis. Easy. Aha adam yanına doğdu. Adam aşağı atladı. Uf tam tepesinde. Arkadaşlar e, mesela biz bir metre atlıyor diyek. Ebe iki metre atlıyor arkadaşlar. Biz e, yavaş orta koşuyor. Ebe çok hızlı koşuyor arkadaşlar. Özellikle var ya. Bir de arkadaşlar yerlere böyle yapıştırıcı koyabiliyorlar. Ama bir türlü biz ebe olamadık ya. Ama bunu alacağım ben. yüz on beş ne? beş tane daha para bulabilirsem arkadaşlar tamam. Ay bak ebe buraya gidemiyor ama biz giriyor. O nasıl oluyor anlamıyorum. Aha buraya geliyor. Daha bizi görmüyor mu lan? Ulan peşinden koşsa alır ha hepsini. Hmm. Ama vakit kaybı. Bir dakikası kaldı. Onu üç dakikada ol-, olsaydı yapsaydı bayağı bir kişi giderdi. Ama bir kişi bulabilmiş adam. on kişiden bir kişiyi öldürmüş. Gerler yaşıyor. Aha, bunun içine giremiyor ki abi. İçine bir şey olmaz ki. Baba oraya, orada, oraya da çıkabiliyorlar arkadaşlar. Oha. Bak elinde silikon var.
Altında iki kişi var lan. Arkadaşlar bir kişi daha öldürdü ebe. Ben son on saniyede ebenin yanına kaçacağım. Hadi on beş saniye olsun. Ama ebe buraya geliyor. Vallahi billahi de yok. Buraya mı geliyor? Bir dakika, vallahi billahi de buraya geliyor. He. Buraya geliyor. Buraya geliyor ebe. Abi hiç kimse almamış yanında. Oğlum orada yanında on kişi vardı. on kişi vardı. Aha gidiyor, uzaklaşıyor. Yanında on kişi vardı. Bana gelip ben. Tamam abi ben çıkayım hadi. Hadi bakayım. Hadi. Ba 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 ba. Ebe nerede? Ebe burada. Ebe daha nereye gidiyor? on kredimizi aldık, tamam. Görüyorsunuz bunlar çok kişi birinci oldu. İki kişi öldürmüş arkadaşlar. Alalım biz bir onu bunu. Aldım mı? Hı, aldım arkadaşlar. Bakın şimdi ne yapacağım. üç yüz beş, üç yüz beş. Bakalım eve kim seçecek. Haritayı göremedim ben tam arkadaşlar. Arkadaşlar bundan sonra videoyu bitireyim. D H F G T C F D D ismi. Çok bunu bulmak için çok aramış ismi. <laughs> Ne güzel lan. Hadi bay. Ya var tamam. O zaman bir şuradan böyle yapıyoruz. Buradan böyle gidiyoruz. Arkadaşlar buraya gidiyorum tabii ki. Tamam. Easy tamam. Bak. Vallahi deli olacağım ha. Hadi challenge yapalım. Challenge yapalım. Kısa var mı kardeşim, bakma. Evet birdenbire buraya gelebilir ha arkadaşlar. Ev şurada. Bizim. Buradan aşağı atlıyorsunuz da ne oluyor ya? Ben şuraya gitmeyi çok isterdim ama orası çok popüler olduğu için eve direkt oraya gidebilir. Abi niye saklanmıyorsun lan? Bunu nasıl çıktın lan sen? Ha, buradan mı çıktın? Allah'ım. Ya ben bir şey beceremiyorum. Bir daha. Bu. Benim eve önüme geri çıkmam lazım.
Oraya benim bir daha çıkmam lazım. Ebe çıktı mı? Bakalım. Oo, shit mi? Ebe burada oğlum. Aa vallahi gördü, bize geliyor. Arkadaşlar burada izimi kaybettirmem gerek. Bakayım. Aynen. Aa, yok yok gelmiyor. Gelmiyor ama ben yine de izimi kaybettireyim. Bir tane daha adam girdi buraya. Nereye gitti bilmiyorum. Buradan şuralara doğru gideriz. Güzelmiş arkadaşlar bu. Aha burada arkadaş. Zıplayalım. Zıplayamadım. Zıplayalım. Zıplayalım. Oha ne oldu lan? Ebe burada. Ebeye resmen ebenin üstüne zıplıyor ha. Of, bu nerede? Bakın biz oradayız arkadaşlar. Bir sürü kişi burada lan. Ebe nerede? Ebe, ebe. Ebe yaylanmış paralar topluyor. Arkadaşlar biz de şuraya doğru gidelim. Hızlıca. Bakalım onun daha önce gidecek ben mi? Uf, ne güzel hopluyorum ha. Uf, hmm, arkadaşlar ben son bir kişi yakalamış. Bir kişi ne ya? Ebe. Ebe nerede? Ebe nerede geziyor? Ebe para topluyor. Vallahi ebe para topluyor. Arkadaşlar bir dakika kaldı. dokuz kişi. Evet. Çıkayım mı? Bir risk alacağım. Risk. Kardeşim, risk bizim soy ismimiz. Nerede be? Aha orada. Zıplıyor. Bakar mısın arkadaşım bana? Şşt lan ebe. Bana bakar mısın?
Sen bunları yapabiliyor musun? O B D B D. Arkadaşlar çok yaklaştık ama. Şurada ay bir şey değil de anlamıyorum ben. Aa vallahi billahi buraya geliyor. Bu kaç şuralar kaç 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 lan. Geliyor. Nasıl hızlı koşuyor lan? Vallahi bu yirmi saniyede beni yakalar. Baba ebe. Alkış. Alkış bana. Hadi bakayım. Arkadaşlar bu videomun da sonuna gelelim. Sizleri çok çok seviyorum. Bu videoya like atın. Görüşürüz men. Puf.